Herkese yeniden merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle Belgrad hakkında merak ettiklerinizi cevaplıyor olacağız. Bana Instagram'dan Belgrad hakkında merak ettiğiniz soruları sormanızı, Sırbistan hakkında merak ettiğiniz soruları sormanızı istemiştim. Sırplar, Sırbistan, Belgrad, her şeyle ilgili buradaki ve siz de bana çok fazla soru <laughs> sormadınız açık konuşmak gerekirse. Baktım yani ne var ne yok diye. Ama güzel yine de en azından sadece ilgili sorular var konu içerisinde. Şimdi onları yanıtlayacağım. Tek tek bana sorduğunuz sorulara bakalım neleri merak ediyorsunuz, neleri merak etmiyorsunuz, nasıl sorular gelmiş. Şimdi buradaki bir buçuk aylık deneyime dayanarak bunları cevaplayacağım. Uzatmayalım isterseniz hemen videoya geçelim. İlk soru, ev kiraları ne durumda? Bir öğrenci için ortalama fiyatlar nelerdir? Ev kiraları burada dört yüz eurodan başlıyor. Benim oturduğum şu tarz bir daire dört yüz euro. Ben bildiğiniz gibi çok merkezi bir konumda oturuyorum. Burası otuz metrekareden daha küçük bir daire. Bunun içerisinde bu arada faturalar yok. Faturalar ekstra olarak ekleniyor. Ama kanalda video paylaşmış olmam gerekiyor. Belki bundan önce paylaştım veya bundan sonra paylaştım. Eğer bundan önce paylaştıysam o videoyu, bundan önce yüklediysem şuraya bir linkini koyuyor olurum. Orada bütün masraflardan bahsetmiştim. Bir ev kirası ortalama merkezi bir konumda dört yüz euro. Yemesi, içmesi falan filan. Yani burada harcayacağınız bir öğrenci olarak aylık para en az yedi yüz elli euro. Yani ona göre düşünüp kararınızı verirsiniz. Uzun seneler yaşanacak bir yer mi diye sormuşlar. Bence uzun seneler yaşanacak bir yer. Ben çok isterdim burada uzun zaman yaşamayı. Yani nasip olmadı. <laughs> Türkiye'ye geri döneceğim ama uzun seneler bence gerçekten yaşanacak bir yer. Çok sakin, çok güzel bir şehir. Genç bir şehir bir noktada. Bazen böyle çok dingin hissediyorsunuz. Bazen de çok böyle hızlı yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. O yüzden yaşaması çok keyifli bir şehir ve bence uzun zaman yaşanabilir burada. Ben şanslıyım. Yazları çok sıcak oluyormuş. Benim geldiğim bu dönem gayet güzeldi. Ama hani yazın çok sıcak oluyordur, kışın çok soğuk oluyordur. Onu bilemem ama hani bu kısmı attığımızda bir İzmirli olarak tabii ki de mevsimler benim için önemli. Hava şartları benim için önemli. Ama bunun yanı sıra bence gayet uzun zaman yaşanabilecek bir şehir. Şöyle bir soru sormuş bir arkadaşımız. Çocuklar yakışıklı mı diye. Sırplar kadınları da çok güzel, erkekler de çok yakışıklı. Gerçekten iyi güzel bir millet. Ve aynı zamanda aslında böyle tam Slav yani. Tam bir Slav ırkı. Buraya geldiğinizde bence pişman olmayacaksınız. Sırplarla tanıştığınızda, tanışacak olduğunuzda. Yani burada Sırplarla güzel zaman geçirebilirsiniz. Onu söylemem gerekiyor. Gayet güzeller, gayet yakışıklılar. Fiyatlar nasıl? Kozmetik, gıda, teknoloji vesaire. Yani fiyatlar Türkiye ile benziyor aslında. Türk olarak alım gücü bazında değerlendirdiğimizde yani burada alım gücümüz ortalama seviyede diyebilirim. Örneğin kozmetik çok uygun fiyatlı değil. Türkiye'de kozmetik daha ucuz bana kalırsa. Gıda değişiyor. Bence gıdada da sadece et ve alkol çok uygun fiyatlı. Onun dışında mesela bence sebze falan aşırı pahalı. Niye bilmiyorum. Teknoloji de çok uygun fiyat değil. Türkiye'de teknoloji fiyatları neredeyse benziyor. Giyim konusunda bazı markalar çok daha ucuz burada. Bazı markalar çok daha pahalı. Böyle değişen dinamikler var. Hani biz Türkiye olarak en azından ortalama bir alım gücüne sahibiz burada. Ama fiyatlar öyle çok yüksek veya çok düşük değil yani. Bize böyle benziyor. Üniversite okuma imkanı var mı diye bir soru gelmiş. Üniversite okuma imkanı şöyle bir durum var. Benim anladığım kadarıyla burada birkaç üniversite dışında diğer üniversitelerin dilleri yüzde yüz Sırpça veya böyle yüzde yetmiş yüzde seksen Sırpça. O yüzden de biraz zor aslında. Çünkü buraya gelip bir sene falan ilk önce Sırpça öğrenmeniz gerekiyor. Ama dersiniz ki ben bir sene Sırpça öğreneyim, daha sonrasında Sırpça eğitim alırım. O zaman gelip okuyabilirsiniz. Çünkü farklı farklı güzel üniversiteler var. Devlet üniversiteleri de var. Özel üniversiteler de var. Ama yani bir sene Sırpça öğrenmek de zor. O dersleri Sırpça almak bence daha da zor. Bazı eğitim dili yüzde yüz İngilizce olan özel okullar varmış ama onların dışında sanıyorum işte devlet okulları ve diğer özel üniversiteler biraz zor. Yani burada Sırpça öğrenmeniz gerekiyor. Şöyle bir soru gelmiş. Belgrad'a tümden mi taşındın yoksa Türkiye'ye gelecek misin diye. Belgrad'a tümden taşınmadım. Türkiye'ye geri döneceğim. Yani buraya geldiğimde aslında burada belki bir imkan kovalarım ve burada bir süre yaşarım diye düşünüyordum. Fakat bazı iş görüşmeleri falan da yaptım burada. Yani yaşanabilir yani mesela burada iki iş görüşmesi yaptım. İki iş görüşmesinden de kabul aldım aslında. İki firmada benimle çalışmak istedi. Ama şöyle bir problem var ki yani düşük maaşlar teklif ediyorlar ve o düşük maaşlarla burada yaşayamam. Yani en azından şu an bulunduğum ortamda yaşamak isterim ve böyle bir ortamda da o şartlar altında yaşayamam. O yüzden de şu an için burada bulunma fikrini biraz böyle erteledim ama belki döndüğümde farklı bir fırsat karşıma çıkar ve tekrar gelirim. O yüzden de kapıyı kapatmıyorum kesinlikle. Buraya tekrar döneceğimi düşünüyorum bir gün. Çünkü burayı gerçekten çok sevdim. Şöyle bir soru gelmiş. Biletler ne kadar? Türkiye'den gidiş geliş ortalama biletler bin beş yüz lira. Çok erken alırsanız beş yüz altı yüz lirada bilet bulabilirsiniz. Ama yani gidiş geliş ortalama Türkiye'den alacağınız biletler Sırbistan için bin beş yüz lira en az. Onu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bu arada şey de yapabilirsiniz ama çok yorucu olur o, inanılmaz yani. Mesela İstanbul'dan Makedonya'ya, Makedonya'dan buraya gelebilirsiniz otobüste. O zaman çok daha ucuza denk geliyor aslında ama yani bir noktada da yorar. Öyle olursa sanıyorum yüz euroya denk geliyor. Çok daha ucuz aslında gidiş geliş yüz euro düşündüğünüzde burası için ama hani yorucu bir sizin için yolculuk olur, onu söyleyeyim. Ama diyorsanız ki yok ben uçakla geleceğim, o zaman bin beş yüz lira civarında bir payı gözden çıkarmanız gerekiyor. Sırplar da sana benim kadar aşık olabiliyor mu Alişko? <laughs> Oldu bir şeyler. Yaşandı. Bir şeyler oldu. Emina Jahović gerçekten çok ünlü mü? Videonun girişinde bir şarkı dinlettim size. O da Emina Jahović'in burada çıkardığı son şarkısı ve bayağı hit oldu. Emina Jahović yani ex ismiyle Emina Jahović Sandal. Burada bayağı popüler bir isim. Yani çok fazla popüler kadın şarkıcılar var ama Emina Sandal da bayağı, Emina Jahović de burada bayağı popüler. Yani buranın böyle biraz J-Lo'su gibi görülüyor. Hatta öyle diyebilirim. Biraz daha böyle farklı bir pop tarzı var çünkü burada. Onu seven bayağı insan var. Sanıyorum arası rapçilerle falan filan değil. Bir de birazcık böyle burada sansasyonel, biraz böyle magazinel bir isim. O yüzden de bayağı popüler ve burada bayağı sevilen, tanınan bir isim. Bir sorumuz var. Kalıcı olarak taşınır mıydın diye sormuşlar. Kalıcı olarak kesinlikle buraya taşınırdım. Yani buranın da artıları eksileri var bana göre. Türkiye ile İzmir'le kıyasladığımızda, İstanbul'la kıyasladığımızda, İstanbul'la kıyaslayamam da İzmir'le kıyaslayabilirim. İzmir'le kıyasladığınızda bence artıları eksileri tabii ki de var buranın da. Ama kalıcı olarak taşınılabilir bir yer. Mesela burada hani beş sene yaşarsın falan maksimum. Öyle bir yer yani. Belki ömür boyu yaşamazsın ama bir beş sene falan yaşarsın. Öyle olduğunu düşünüyorum. Sırbistan'da ikinci el mağazaları nerede var? Gidenler de nasiplensin. Sırbistan'da ikinci el mağazaları çok popüler. Size bununla ilgili döndüğümde alışveriş videosu çekerim, orada bahsederim. İkinci el mağazaları, ya ikinci el giyim diye bir kültür var. Ve bunlar böyle gereksiz fiyatlara satılan vintage mağazalar değil, bayağı bildiğiniz böyle ikinci el mağazalar. Gittiğinizde bayağı bayağı güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Ben yirmi liraya kaban aldım, on liraya yağmurluk falan aldım ve hepsi bunlar marka ürünler falan. Çok güzel, çok temiz, tertemiz güzel ürünler bulabiliyorsunuz. Size hemen şehir merkezindeki en büyük ikinci elciyi söyleyeceğim nerede olduğunu. Knez Mihailova diye bir cadde var. Raicheva diye bir tane alışveriş merkezi var caddenin üzerinde. Raicheva alışveriş merkezinin arka kapısından dışarı çıkın. Karşıda hemen böyle hafif geniş de bir cadde göreceksiniz. Hemen girdiğinizde iki yüz metre sonra falan ikinci el mağazası var. Second Hand Shop Textile House diye geçiyor buradaki mağazanın ismi. İkinci elcilerin.
Dönem dönem güzel şeyler oluyor. on on beş yirmi liraya güzel şeyler bulabilirsiniz. Ben bayağı güzel şeyler buldum. Hayat pahalı nasıl orada demişler. Ben o dediğim bahsettiğim videoyu yukarı link olarak bırakacağım. Hayat çok pahalı değil. Yani mesela bir Avrupalı için hayat burada çok ucuz. Ama Türkiye için bence bizim Türk parası sonuçta kazandığımız ve burada çevirip Sırp dinarı harcadığımız için bizim alım gücümüz ortalama seviyede. Sırplar kadar falan bizim alım gücümüz burada, onu söyleyebilirim. Beyleri yakışıklı mı? Tekrar bir soru. Evet. <laughs> Yani yakışıklı. Hatta ilginç bir şekilde bu soruya tekrar değineyim. Kadınlar çok ince uzun, erkekler çok böyle yapılı ve kaslılar böyle. Genelde zaten beyaz tenliler. Ben mesela çok şaşırmıştım çünkü mutfakları inanılmaz derecede yağlı, böyle ağır şekerli ve genelde o tarz şeyler tüketiyorlar. Abur cubur falan da çok yiyorlar. Ve ona rağmen insanların bu kadar böyle ince uzun yapılı falan olması beni biraz şaşırtmıştı ama yani başarılı. İyi bir genleri var. Beni burada en çok şaşırtan şey, beni burada en çok şaşırtan şey şu oldu. Burada herkes İngilizce konuşabiliyor çok ilginç bir şekilde. Yani herkes, bakkaldaki, çakkaldaki, herkes, herkes, manavından berberine herkes çok iyi İngilizce konuşabiliyor burada. Buna çok şaşırmıştım. Çünkü üniversitelerin eğitim dili bile neredeyse İngilizce değil, size söyledim. Bunun yanı sıra benim burada çok şaşırdığım şeylerden biri insanların çok edepli bir şekilde zaman geçiriyor olması bir arada ve insanların çok birbirine karşı saygılı olması. Hani gece kulübüne gidiyorsunuz, kimse sapıtmadan zaman geçiyor. Çok güzel bir gece hayatı anlayışları var bence. Yani ne kadar isteseler de sapıtmıyorlar, çok saygılar birbirine karşı her ortamda. Yani bu otobüste de böyle, yolda da böyle, mekanlarda da böyle. O yüzden saygılı ve aynı zamanda sevimliler. Eğitim bizim gibi zor mu? Yemek farklılıkları neler? Eğitimi bilmiyorum maalesef ama dediğim gibi İngilizce eğitim yok üniversitelerde, onu biliyorum. Yemek farklılıkları, yemek de Türk mutfağına çok benziyor burası. Yani Türk mutfağı burada çok ciddi bir yer zaten işgal etmiş durumda kendi mutfakları içerisinde. O yüzden de işte ne söyleyebilirim? Köftesidir, pilavıdır, çorbasıdır, baklavasıdır, sütlaçıdır falan yiyorlar, yani seviyorlar. O yüzden Türk yemekleri de burada çok rahat bulabileceğiniz şeyler. Yaşam şekli Türkiye'ye göre nasıl? Farklılıklar neler? Farklılıklar pek yok. Bize benziyorlar yapı olarak. Sadece bize göre biraz daha birbirlerine karşı kibar olduklarını düşünüyorum bazı noktalarda ama biraz bize göre yavaşlar. Yani bir yere gittiğinizde burada bir mekanda, bir restorana falan biraz yavaş her şey, böyle servis falan çok yavaş. İşte bir hesap gelecek, bir buçuk saat gelmiyor falan. İnsanın böyle içi içine akıyor. Yani biraz yavaş bize göre. Belki o biraz sizi zorlayabilir ama onun yanı sıra pek farklılık yok yani bize benziyorlar. Türklere karşı soğuklar mı? Burada çok merak edilen konulardan biri aslında. Türklere karşı soğuklar mı? Türkler nefret ediyorlar mı? Hayır, yok, gayet. Türklere karşı çok sempatik ve çok tatlılar. Çok da seviyorlar Türkleri. Türk kültürüne de çok aşinalar birçok noktada. Zaten dört sene boyunca birlikte yaşadık. Televizyonda Türk dizilerini izliyorlar. Ve çok fazla Türk turist var burada. O yüzden de Türklere çok alışkınlar. Çok fazla kültürel ortak yönümüz olduğu için Türklere karşı herhangi bir şey hissetmiyorlar. Yani bir korkunuz olmasın bu noktada. Ben bugüne kadar yani bir sürü insanla tanıştım. Belki burada yüz küsür insanla, iki yüz küsür insanla tanıştım bu buçuk ay içerisinde. Kesinlikle hiç kimseden öyle bir şey duymadım Türk olduğum için. Genelde hangi parayı kullanıyorlar, hangi dili konuşuyorlar, neleri beğendim veya beğenmedim. Genelde burada kullanılan para, hatta genelde değil yani direkt kullanılan para Sırp dinarı. Bir Türk lirası yaklaşık yirmi Sırp dinarı. Tam olarak bu değil ama yani ben öyle hesaplıyorum. Çünkü diğer türlü çok küsuratlarda hesaplanmıyor. Bazı yerler euro da kabul ediyor ama genelde Sırp dinarı her yerde geçiyor.
Dil olarak da burada Sırpça konuşuluyor ama İngilizce biliyorsunuz, çok rahat bir şekilde herkese anlaşabilirsiniz. Çok böyle beğenmediğim, eleştirdiğim pek bir şey olmadı. O yüzden de burada eleştirecek çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Genelde her şeyi beğendim. Bosna meselesi. Yani burada Bosna meselesi biraz gergin bir mesele. Yani gergin ama bence burada Sırplar da yaşananlardan dolayı çok üzgünler. Burada asıl gergin olan mesele bu arada Kosova meselesi. Ona hiç girmeyin. Yani buraya geldiğinizde Kosova hakkında hiç konuşmamanızı tavsiye ederim. Sırplar çünkü bu konuda çok sert ve çok sinirliler. Çok da gerginler. O yüzden Kosova meselesini kesinlikle açmayın. Ama Bosna meselesi gayet konuşmaya açık. Ben çok fazla insanla konuştum bu konuyu. Ya mesela şöyle şeyler söyleyenler de oluyor. Diyorlar ki o dönem sadece tek televizyon vardı çünkü sosyalist bir ülkedeydik ve televizyonlarda öyle şeyler anlatıyordu ki biz de onların gelip bizi öldüreceğini düşünüyorduk. O yüzden ya mesela bir dönem onu destekleyip şu an ondan çok pişman olmuş insanlar da var. Maalesef tabii ki yaşananlar çok korkunç, çok üzücü, çok tatsız. Ama herkes burada yaşananlardan dolayı gayet üzgün ve bunu karşılıklı olarak bence unutmaya çalışıyorlar. O yüzden de yani kimse hani iyi ki şunu yaptık, iyi ki bunu yaptık demiyor. Dilini biliyorsun ama bir ülkeye gittiğinde o dile tamamen nasıl adapte oluyorsun? Korkutmadım. Ben dilini bilmiyorum, Sırpçayı hiç bilmiyorum. Ama İngilizce iyi bir şekilde konuşabildiğim için çok iyi bir İngilizcem yok ama kendimi çok İngilizce rahat ve iyi bir şekilde anlatabiliyorum. O yüzden dilini bilmemek beni hiç korkutmadı. Belki daha böyle küçük bir şehirde olsam korkardım ama başkentte olduğum ve burası gerçekten turistik bir yer olduğu için korkutmadı. Sırpça'da Türkçe ile çok ortak kelime var mı? Var. İşte mesela ne var? Kaldırma diyorlar, kaldırım. Dorçol diyorlar, dört yol. Kalemegdan, kale meydan. Terazi diyorlar, terazi. Kese diyorlar, kese. Torba diyorlar, torba. Baya baya ortak kelimemiz var kullanırken haydi diyorlar. Hatta siktir diyorlar. O da bunu da kullanılan bir argo kelime. Yani Türkçedekiyle aynı anlama geliyor. İnsan hakları Türkiye'ye göre nasıl diye bir soru gelmiş. İnsan hakları Türkiye'ye göre yani çok bir fark yok bence. Geldiğinizde aslında şey hissedebiliyorsunuz. O patriarki biraz böyle erkek egemenliği hissediyorsunuz ama örneğin şunu söyleyebilirim. Burada sokağa çıktığınızda çok kısa bir şortlar, kadınlar için konuşuyorum. Braletle falan sokağa çıktığınız kimseye dönüp asla bakarlar, bakıyorlar ama şey olarak bakıyorlar. Baktım geçtim yani. İnsan daha özgür hissediyor ve daha güvenli hissediyor. Onu söylemem gerekiyor. İnsan hakları çok farklı değil Türkiye ile ama daha özgür ve daha güvenli hissettiğinizi söyleyebilirim. Yani ben en azından öyle hissettim. Buradaki en leş semtte bile daha böyle güvende hissediyorsunuz kendinizi. Çünkü sanıyorum yasalardan biraz daha fazla korkuyorlar ve biraz daha yaptırım var bu konuda. O yüzden de güvenli bir yer. Sırplar denildiği gibi Türklere düşmanlar mı hala? Değiller. Yani aslında evet aramızda çok politik problemler olduğu zaman çok siyasi krizler yaşandı Türkiye ve Sırbistan arasında. Ama özellikle yeni jenerasyon hiç ama hiç öyle bir şey yok. Hatta birçok insan Türkiye biliyorsunuz tatile gidiyorlar. İşte Kuşadası'na falan gittiğinizde bir sürü Sırp turist var. Antalya, Marmaris, Kuşadası her yeri gezmişler Türkiye'de. O yüzden de hiç ama hiç öyle bir problemleri yok Türklerle ilgili. Ve son soru ise güzel bir kapanış olmuş. Ne zaman döneceksin diye. Burada dört günüm falan kaldı ortalama olarak baktığınızda. Çok keyifli bir zaman dilimiydi benim için burada bulunmak. Çok keyif aldım ve umuyorum siz de buraya geldiğinizde güzel bir keyif alırsınız ve iyi ki de buraya gelmişim dersiniz. Umarım videoyu keyifli izlemişsinizdir ve umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve Sırbistan hakkında, Sırplar hakkında, Belgrad hakkında merak ettiklerinizi cevaplayabilmişimdir. Pek fazla soru yoktu ama bence güzel temiz sorular vardı ve benim de düşündüğüm her şeyi sizinle burada yanıtlamış olduk. Çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Lütfen kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Çok öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.